Bayramda kurban kesmeyecek olan vatandaşlar soluğu kasapta alıyor. Peki bir ailenin sofrasına et koyabilmek için cebinden kaç para çıkması gerekiyor?
En az bin lira. En az bin lira yani. Bin liradan aşağı çıkma ihtimali yok. iki üç kişiye.
Küçükbaş kurbanlığın fiyatı neredeyse bir asgari ücrete denk düşüyor. Haliyle kurban kesmeyecek olan vatandaşlar da soluğu kasapta alıyor.
Alamıyorum. Bugün gittim pazara beş yüz elli lira gitti. Sadece domates, biber, başka bir şey yok.
Emekliyim ben. yedi yüz iki bin lira şey vermiş bana. Yani ancak tavuk alabilirsin.
Et alacağız. E, kurban kesemeyeceğimize göre. Böyle beş yüz liralık falan bir kıyma bir et o kadar kuzucuğum.
Abi herkes e, kurban kesemediği gibi işte kimisi geliyor tavuğunu alıyor ya da geliyor birer kilo ikişer kilo kırmızı etini alıyor. E, bayramı geçiştirmeye çalışıyor. Önceden biliyorsunuz herkes bir kurban kesilirdi her evde. Yani malum belli her gün her hafta fiyatlar değişiyor artık.
Yine de sofraya et koymak istiyorum.
Yani tabii çoğu insan kendisi yemez, çocuklarına muhakkak bir şeyler yani koymak zorunda, misafirler geliyor çünkü bir de.
Ciğer miğer biz sakata satıyoruz, alınıyor yani. Fiyatlar yüksek biraz, yani iki yüz lira, ciğerler iki yüz civarı falan. İşkembe, kelle, ayak elli lira, yüz lira değişiyor fiyatları yani.
Geçen yılki Kurban Bayramı'nda beş lira olan kıyma çekme fiyatları da bu sene on lira olarak belirlendi.
Fiyatlar değişti. Geçen sene e, kurban etini kıymaya çekme beş liraydı. Bu, tabii bu sene on liradan bahsediliyor. Kıyma çekimi on lira. Diğer etler de malum yani fiyatlar, kırmızı et fiyatları değişti tabii.